Merhaba arkadaşlar. Haftalık analizimizin ikinci videosu endekslerle ilgili olacak. DAX'la başlayacağız. Bakalım Fed haftasında DAX tarafında neler olmuş arkadaşlar. Ya da şöyle şu grafikten takip edelim. DAX'la ilgili önceki analizlerimizde ya hep bir düzeltme hareketi gelmeli. Çok uzun süre yükseldi, hiç düzeltme almadı. Bunları hep söylemiştik ama çok da nasıl diyelim kritik bir haftada bu düzeltme hareketini yaptı. Şimdi şöyle isterseniz genel perspektifte bakalım DAX nereden nereye gelmiş arkadaşlar. Şimdi DAX'la ilgili bizim şu bölge arkadaşlar 14.480 ile 14.640 arası. Burasını günlerce söyledik. Burası direnç bölgesi. Özellikle üzerine gri alan çizdik. Şu 14.560 ile 14.640 arası. Yani 640'ın üzerinde gün kapanışları alırsa ne demiştik? Yukarıdaki şu alana gidebilir. Belki Noel hareketi hani olumlu hava devam ederse buralara gidebilir dedik ama Fed tarafında bu piyasayı bozan konuşma diyelim artık. Yani tabiri caizse Powell'ın karaktersizliği, başka bir şey değil arkadaşlar. Çünkü yani bir türlü o yol haritasını çizip piyasaya o net bilgiyi vermedi arkadaşlar. Tabii bu aynı zamanda Avrupa tarafında da bir faiz artışı oldu. Fed'le beraber üstüne bu da tuz biber olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi DAX aşağıdaki destek bandını, yani şöyle biraz aşağıdan aldım. 90 saatlikte biraz daha aşağıdan ama burayı 4 saatlikte arkadaşlar çizmek daha mantıklı geldi bana. 4 saatlikte çizdik. Yani neresi kırıldı? Şimdi şöyle bakın. İğneleri saymazsak bakın mum kapanışları oldu. Şu 14.190, 14.190'ın altında 4 saatlik kapanışı aldığı anda aslında şu daha önce destek olan band değil mi? Aşağı yönlü kırılmış oldu. Bakın burası defalarca tutmuş bir. Her ne kadar iğneleme olsa da bakın mum kapanışlarına göre bunu yorumladık. İğneleme olsa da aşağıdaki banda kadar fiyatı çektiler. Yani bir ana destek kırılmış oldu. Ondan sonraki hareket zaten değil mi? Sert ivme aldı, görüyorsunuz. Şimdi biz ne dedik? Ara analizde 13.950 ile 850 arası. Birazcık sarktı aşağılara. 818'lere, 800 kaça kadar sarkmış? 814'lere kadar sarkmış. Burada tutunmaya çalışıyor ama bu biraz tepki olacak. Yani bir tepki hareketiymiş gibi arkadaşlar. Şöyle bakmak lazım. Önümüzdeki hafta eğer pazartesi günü ya da salı günü ne kadar bu hareket devam ederse şu aşağıdaki ana destek ihtimali yüksek.
Ama 13 820'lerin altında arkadaşlar 4 saatlik kapanış almaya devam etmesi lazım. Yani en azından şu 200 günlük hareketli ortalamaya gelebilir. Yani ihtimal bu var. Daha önceki hareketlerde hep böyle yeni trend başladıktan sonra ki DAX'a ne demiştik arkadaşlar? Şu 13.200'lerin üzerine attıktan sonra yeni bir trend başladı. Yani şu yeni trend hareketinin bir ciddi düzeltmesi olarak ben bunu yorumluyorum DAX tarafında. Ve nerelere kadar en iyi ihtimalde demiştik arkadaşlar. Aşağıdaki 13.660 ile 13.540 arasındaki bölgeye kadar ki burada 200 günlük hareketli ortalamanın olduğunda söylemiştik. Burası daha önce de çok ciddi bir testere bölgesi. Satış, bakın ikinci satıştan sonra tekrar fiyatın gelebilecek. Ama onun üstünde de böyle günlük bir bobin var. Bakın şurası. O zaman şimdi biz önümüzdeki hafta neyi takip edeceğiz? Önümüzdeki hafta bir piyasa açıldıktan sonra izleyeceğiz arkadaşlar. DAX'da şu 13.840 mı? Biraz daha 820 diyelim arkadaşlar biz. 20'ler olsun yani. 13.820'lerin altında 4 saat kapanış şöyle. Evet, yani şu son oluşturduğum mumun altında diyelim. 828 ama ben 20 diyeyim yine de. 13.820'lerin altında 4 saat kapanış alıyor mu almıyor mu buna bakacağız. İğnelemeler olabilir. Eğer kapanış geliyorsa zaten 4 saatlik net mum kapatıyorsa bu bandı da devreden çıkartıp aşağıdaki bölgeye kadar geri çekilme ihtimali oluşacak. Yani bence yani şöyle söyleyeyim, aşağıdaki bölge gelirse çok daha güzel bir alım fırsatı olur. Yani benim gözlemlediğim, söyleyebileceğim DAX'la ilgili şu bölgeye eğer fiyat gelirse bu bölge içerisindeki dönüş mumları, oluşacak dönüş mumları güzel bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir DAX tarafında. Ama dediğimiz gibi 820 altında 4 saatlik net mum kapatması lazım aşağı yönlü arkadaşlar. Peki yukarı yönlü tepki alırsa, yani bu bant tutarsa arkadaşlar şu 13.850 ile 13.950 arasındaki bu gri alan günlük bölge tutarsa o zaman tekrar yani 14.200'lere kadar, 14.200 280 bandına kadar, yani destek olan banda kadar ihtimal yukarı tepki hareketi oluşabilir. Yani şöyle bir görüntü değil mi? Önümüzdeki hafta belki buralarda tutunduktan sonra buralara kadar bir hareket, buradan bir düzeltme daha alabilir. Yani böyle bir hareket ihtimali de var. DAX tarafında. Tabii destek şu an burada destek bulmuş gibi görünüyor ama yukarı yönlü şöyle bir mum bırakmadan buranın desteğe dönüştüğünü, yani destek olarak çalıştığını yorumlamak için erken olur arkadaşlar. Tekrar o zaman dediğimiz gibi yukarıdaki 14.180 mi? 14.190 net rakam söyleyelim biz burada. Şöyle bir saniye arkadaşlar.
Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. 190 ile 280 arası arkadaşlar. 270 pardon. 14.190 ile 14.270 arası arkadaşlar. 270'lerin üzerine, 280'lerin diyelim hatta üzerine çıkıp tekrar 4 saatlik günlük kapanış alırsa o zaman tekrar yukarıdaki direnç bandına gider yani. Ama bunun için erken görünüyor arkadaşlar. Bence şu bandın tutup tutmadığını hafta içerisinde görmek lazım. Burada artık tutup yukarı yönlü artık, değil mi? Epey oyalandıktan sonra yukarı yönlü dönüş görüyorsanız buralardan artık buy işlem deneyebilirsiniz. Ama aşağıdaki riski de unutmamak lazım. DAX'ta işlem yapan arkadaşlar şu aşağıdaki bölge, günlük bölgeye kadar geri çekilme riskini de göz önünde bulundurulmalı diye düşünüyorum DAX tarafında arkadaşlar. DAX'ı bu şekilde yorumluyoruz. Geldik Nasdaq tarafına. Nasdaq'ta yani arkadaşlar çok ilginç bir hafta oldu. Mantıksız hareketler oldu, öyle söyleyelim. İlginç hafta. Şu grafikten bakalım. Yani elimizdeki, evet, bu grafik olması lazım. Şimdi Nasdaq çok nereden döndüğüne bakalım arkadaşlar. Yani bu kadar ilginç bir hareket, ilginç bir hafta ben açıkçası beklemiyorum arkadaşlar Nasdaq tarafında. Şimdi şöyle gösterelim. Nasdaq'ın çok büyük bir sıkışma yaptı. Bakın 1, 2, 3, 4, değil mi? Trendi 4, 5.sinde de yani 5 test bakın. Şurada 12.200'lerin üzerine atıp böyle günlük, 2 günlük bir kapanış yapsa Nasdaq trend kırıp bundan sonra bir yukarı yönlü hareket. Yani o kadar kritik yerde Powell müdahale ediyor ki piyasaya. Yani artık bakın değil mi? Adamların girdiği, devreye girdiği noktaya bakın. Buradan tekrar satış geldi arkadaşlar. Aşağıdaki 11.496'nın gün kapanışı hatta 380'in de altına indi arkadaşlar. Zaten 380'in altında artık şöyle söyleyelim, geri dönüşlerini görmeden hani olumlu konuşmak mantıklı değil yani, onu söyleyelim. Şimdi 4 saatlikte, pardon önce günlükte bakalım, sonra 4 saatlikte inceleyelim. Nasdaq tarafında arkadaşlar yukarıda ana direnç bölgesi bir daha söyleyelim. Her ne kadar trend, şu trend artık baskısı aşağıya gelse de yani artık buralarda yani ne diyelim mesela 17 Ocak mesela şuralarda bu kadar yatay bir sıkışma olduğunu düşünün buralarda. Yani şu banda kadar değil mi? Artık bu trend hareketi aşağı yönlü baskısını devam ettiriyor. Aşağıda destek bandı neresi arkadaşlar? Günlük bobinin olduğu alan. Daha önce enflasyon verisiyle fiyatı değil mi? Buradan gönderdikleri, yukarı gönderdikleri alan şu bölge. Burayı test etmedi. Her ne kadar SPX, DOWJONES o bölgeleri test etse de Nasdaq test etmedi. Kapanışı da yine yani böyle pin bar tarzı, doji tarzı bir şey yapmadığı için sanki biraz daha aşağılara inecekmiş gibi bir izlenim bıraktı arkadaşlar. O zaman Nasdaq'ta önümüzdeki hafta nereye takip edeceğiz? 11.050.
11.050 ile 10.800 arası arkadaşlar. Biraz geniş bir alan, evet. Yani bir 250 pipslik bir alan, geniş bir alan ama burası günlük bobin. Bakın karar bölgesi. Yani bu bölgede ya, önümüzdeki hafta fiyat buralara gelip buralarda oyalanıp arkadaşlar, yani belki birkaç gün bilemiyoruz. Belki de deyip buraya dönecek. Buralarda oyalandıktan sonra eğer yukarı yönlü bir dönüş alıyorsa bilin ki bu bant, değil mi? Bu bant fiyatı tutmuştur diyeceğiz. Tekrar yukarı gönderiyor diyeceğiz. İlk senaryomuz bu şekilde olacak. 10.800'lerin altına inmediği sürece arkadaşlar 10.800'lerin altında gün kapanışı almaması lazım. Hatta tam net rakam şöyle 700 yok 800, evet 800'lerin altında gün kapanışı almaması lazım. Birinci senaryomuz bu şekilde Nasdaq'ta hani ama tabii burada VIX ve dolar endeksi tarafındaki hareketleri de gözlemlemek lazım. Şimdi VIX eğer 23.90'ı kırıyor, 25.50'lere falan gittiğinde Nasdaq bu bölgeye geldiyse VIX tarafında da düzeltme oluyorsa Nasdaq buradan tamam buradan tepki alacak diyeceğiz. Ama Nasdaq 26.60'ların da üzerine atıyorsa ve Nasdaq daha da aşağılara gidiyorsa o zaman bilin ki son dipte yaptığı şu 10.400'lere kadar belki ihtimal alan oluşturabilir. O riski yani 26.50'leri 26.60'ları VIX kırarsa koşulumuz var. Dolar endeksi de değil mi 107'lerin üzerine çıkarsa koşullarımız bunlar yani. Ama peki diyelim ki piyasa çok ya biz çok sattık ya biraz fazla oldu bu deyip tekrar olumluya dönmesi için neler gerekli? Şimdi arkadaşlar ilk etapta bence şu 380 ile 460 arası 11.380 ile 460 arası direnç. Bakın burayı aşağı şöyle bakın yani burası basit göstereyim. Burası destek oldu, destek oldu, kırdı. Değil mi? Şu gri alanı. Şimdi bir de hep aşağıdan aldılar. Yani bir kademe kayması da oldu burada bakın. Yani bu bandı şu 380 ile 460 arası bu band önümüzdeki hafta ola ki dedi ki ya biz çok sattık buradan bir tepki alalım. Buraya geldi ki geldi zaten bakın. Değil mi? ABD açılışında geldi. Tekrar sattılar. Bir daha buraya gelip buraları arkadaşlar şu şekilde yukarı yönlü kırması lazım. Bakın böyle yukarı yönlü kırdıktan sonra burayı tekrar desteğe dönüştürdüğünü görüyorsanız o zaman diyeceğiz ki evet tamam. Yani bu bandı tekrar ele geçirdiler. Yukarı yönlü devam edebilir ama bu da yeterli değil. Yukarıda da 570'lerin üzerinde de gün kapanışı alması lazım. Tamam 4 saatlikte bir dönüş aldı ama günlük dönüş için 570-80'lerin üzerinde de gün kapanışları alması lazım. Önümüzdeki hafta böyle bir hareket gerçekleşirse o zaman diyeceğiz ki evet tamam sattılar. Biraz piyasa fazla tepki verdi. Tamam tekrar toparladı diye yorumlayabiliriz. Yani iki senaryomuzu bu şekilde yorumlayacağız Nasdaq için. Nasdaq'ta artık bundan sonraki süreçte arkadaşlar biz şu gri alanı takip edeceğiz. Yani 12.000 ile 12.200 arası bizim için önümüzde kırılması gereken, yeni trend için olmazsa olmaz kırılması gereken bir nokta.
Ama şu trend hareketi değil mi daralıyor bakın aşağı doğru baskısı. Yani fiyat buralara geldikten sonra buralarda sıkışma kırıyorsa ihtimal burasını hiç ciddiye almadan, çünkü defalarca denediği için bu bölgeyi burayı patlatıp da gidebilir de yani. Hani bu yeni bir trend hareketi için olacak demiyorum arkadaşlar. Bakın bunu hep yanlış anlaşılıyor. 12.200'lerin üzerinde ben haftalık net mum kapanışı görmeden trend başladı demem. 2 gün duracak. Üzerine haftalık kapanış da yapacak. Evet. O zaman Nasdaq'la ilgili riskleri bahsettik arkadaşlar. Nasdaq'ı bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi bir de işin SPX tarafı var. Mesela onlar Cuma günkü ara analizde bahsettiğim noktaya mesela geldi. Yani oralara değdi. Birazcık tutundu gibi oldu ama şimdi SPX'te de aynı aslında görüntü devam ediyor. Şurada SPX'te bir alt bölge daha çizdim. Biraz daha aşağılara ihtimal olabilir diye arkadaşlar. Burada bakın 200 günlük hareketli ortalamanın olduğu. SPX'te de bir bakın kaçıncı kez trend çizgisine gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5. Yani o da aslında 5. kez değil mi? Buradan kıramamış bakın. Zaten SPX'te bizim neydi koşulumuz? Şu. 4160'ların üzerinde buraya kadar bakın 4130 40'lara kadar aslında bir iğne attı. Buradan döndü. Çok çok kötü oldu arkadaşlar bu. Şimdi o zaman önümüzdeki hafta ne yapacağız? SPX'in şu bandın içerisinden buralardan belki şu alt bölge de olabilir yani. Buralardan değil mi? Çünkü burası günlük bobin arkadaşlar. Fiyatı gönderen alan olduğu için. Buralarda tutunup buradan dönüş alıp almadığını bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer ya biz çok sattık, fiyat burada 1-2 gün oyalandı, buradan bir dönüş alıyorsa tamam bu bölge tuttu. Buradan dönecek diyeceğiz, dönebilir diyeceğiz ama tabii bu hareketler günlük grafikte olduğu için öyle birkaç gün belki daha da fazla bir süreç alabilir. Yani burada tutunup tutulmadığını görmemiz biraz zaman alabilir. O zaman biz rakam olarak söyleyelim. 3825 ile ilk etapta 3750 ama ben bu bandı 3720'lere kadar aşağıya aldım. Biraz geniş bir alan. Yani burada gördüğünüz yerden buy işlem alanı değil arkadaşlar. Alt zamanda 4 saatlikte de bakarsanız yani şu alanın içerisine girip değil mi, buralara girdikten sonra bu bölgelerde oluşabilecek uyumsuzluklar, 4 saatlik grafikte oluşabilecek uyumsuzluklar ya da dönüş sinyallerinde market kırılımlarında ben işlem yönünü hani buy yönüne dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Peki ola ki haftayı çok güzel açtılar. Ya dedi ki biz burada çok fazla sattık ya. Biraz ayıp oldu. Toparlayalım. Şurayı bir daha söyleyeyim, alttaki bandı da 3825 ile 3720 arkadaşlar. Burası çok geniş bir alan ama neden alt bölgeyi de çizdim söyleyeyim. Burada hareketi gönderen bobin 4 saatlikte burada. Yani günlükte belki fiyat buralara gelecek ama iğne atıp burada geri toplayıp kapanışı yapabilir. Onun için bu aşağıdaki bölgeyi ekstra çizmiş oldum. Bunu da ekstra belirteyim.
Şimdi yukarıda destek bandımız arkadaşlar çok denedi. 3930 ile 3900, kabaca 3900 demiştik zaten. Bu band destek bandıydı. Burası kırıldı. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde o zaman değil mi, ilk etapta 3900 ile 930 arasındaki alan direnç olarak karşımıza çıkar. Yani fiyat buradan tepki aldı diyelim. Buralara geldi. Buralar direnç olur arkadaşlar. Buralarda dirençle karşılaşır. Ki 3930'ların üzerine atsa bile 4 saatlikte bizim için arkadaşlar şu 3960'ların üzerinde net gün kapanışı alması lazım ki orada bir günlükte bobin yaptı ve bobini testere yaptılar. Yani şu, bakın burayı özellikle çizdim ben. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Burası bizim bir günlük bobinimizde, bunu aşağı kestiler. Yani fiyat buralara gelse bile burada günlükte tutunmasını beklemek daha mantıklı olacak. Ya aynı Nasdaq'ta olduğu gibi. Nasdaq'ta nasıl işte 11.580'lerin üzerinde gün kapanışı diyorsak burada da 3960'ların üzerinde gün kapanışı gerekli. Tekrar SPX tarafında kaldığı yerden yukarı yönlü hareketine devam edebilir dememiz için. Evet, SPX'i de bu şekilde değerlendiriyoruz. Zaten VIX tarafındaki yani şu aşağı yönlü 3720'ler, 3710'ların altında artık gün kapanışları gelirse o zaman tekrar şu dip, yani nereler arkadaşlar? 3560 70 civarı bu diplere kadar tekrar deneyebilir. Yani o riski o vakitte konuşmamız lazım. VIX tarafının 26.60'ları yukarı yönlü kırdığı zaman gerçekleşebilecek bir senaryo. Tabii şu an kötü, zaten kötü de kötüyü fiyatlıyor ama yani bu satışın değil mi? Bakalım önümüzdeki hafta piyasa ne diyecek? Bir onu görmemiz lazım arkadaşlar. SPX'de bu şekilde. Dow Jones'u da hemen değerlendirelim arkadaşlar. Dow Jones'ta da ne demiştik zaten, yeni trend var demiştik ama Dow Jones'ta da bir ciddi geri çekilme oldu. Nereye kadar geri çekilme oldu? Aslında benim daha önce hani düzeltme hareketini bekledim. Şöyle günlükte göstereceğim arkadaşlar burayı. Yani DOWJONES yeni trend yaptığı için DOWJONES, yani şu yükseliş hareketi değil mi? Yeni bir trend. Daha önceki tepeyi de kırmışlar bakın burada. Yani yine de ihlal edilmiş diyelim. Bu bir geri çekilme hareketi. Yani ben Dow Jones'ta bu şekilde yorumladım arkadaşlar. Şimdi günlükte şu band biraz karışık ama bu band arkadaşlar 32.400 ile 32.800 arasındaki bölge bir direnç bölgesiydi. Daha önce burası direnç olarak çalıştı, ihlal etti, kırdı, retest yaptı, gitti. Bakın bu bölgeyi şimdi ilk kez kırdığı bölgeyi test ediyor arkadaşlar. 4 saatlikte de bakalım. 32.400 ile 32.800 arasında. Şimdi burada bir tutunmaya çalışıyor. Yani Burada değil mi? Bakın bir tepki almaya çalışıyorum ama bu yeterli değil yani. Şimdi önümüzdeki hafta göreceğiz. Birazcık bence izlemek lazım arkadaşlar. Burada fiyatı şöyle yakınlaştıralım. Şu bölgeyi biraz izlemek lazım. Yani buralarda tutunuyor mu? Belki aşağıya şöyle iğnelemeler yapacak değil mi? Geri gelecek. Buralarda tutunup döndüğünü görüyorsak o zaman burada diyeceğiz ki burası tuttu. Tamam. O zaman en azından şu yukarıdaki 33.200 ile 33.400 arasındaki banda kadar tekrar bir ne yapabilir? Tepki hareketi yapabilir. Ama günlükte yine aynı şekilde burada bir testere bobin yaptığı için arkadaşlar her ne kadar 33.400'lerin üzerine atsa bile arkadaşlar 4 saatlikte günlükte arkadaşlar şu 33.800'lerin üzerinde gün kapanışı alması lazım ki bu testereyi tekrar terse çevirebilsinler. Yani tekrar kaldığı yerden hareketine devam edebilsin diye. Yani şu alan çok kritik oldu yani. Çok kötü oldu aslında bu alan. Hem SPX'te hem Dow Jones'ta bunu yapmaları kötü oldu. Hani oralara kadar tepki alsa bile oralardan bir tur daha geri gelme ihtimali oluşabilir. Dediğimiz gibi yani şu 32.400 ile 32.800 arası bandı üst zamanda yani 4 saatlik ve günlük grafikte. Tabii alt zamanda oluşacak sinyaller değerlendirmeli. Burada mesela 15 dakikalık 30 dakikalık market kırılma olduğu zaman, uyumsuzluklar olduğu zaman, saatlik uyumsuzluklar vesaire değil değerlendirmeli. Buy yönünü değerlendirmeli arkadaşlar. Buralardan tepki alma ihtimali olabilir yani. Bu şekilde yorumlayacağız. Ama tepki alsa bile bu geri dönüş değil, değil mi? Şu 32.200 kaç burası? 250 ile pardon 33.250 ile 33.411 tam net rakam verecek. Bu alana kadar yani. Buradan alacak tepki. Bu alana kadar tepki vermesi normal olacak zaten. Yani bunun üstünde kalıp kalıcı olup günlükte de ne demiştik? 33.800'lerin üzerinde de gün kapanışı yapması lazım ki ondan sonra bakın işte Dow Jones kaldığı yerden devam ediyor diyebilelim. Evet, Dow Jones'u da bu şekilde yorumluyoruz. Kötü senaryolar içinde son aşağıdaki belirttiğimiz mesela 32.400'lerin altında da günlükte artık kapanışlar alıp haftalık kapanış alıp aşağı yönlü ivme kazanması gerekiyor. Çok çok kötü senaryoları. İşte onu da VIX tarafını takip etmek lazım. VIX'te 26.60'lar yukarı yönde kırılıyor mu kırılmıyor mu onu takip etmek gerekecek. Yani ben şöyle söyleyeyim, DAX ve Dow Jones çok haftalar öncesinde zaten bir trendde olduğunu söyledim. Yani normalde şu düzeltme normal bir düzeltme arkadaşlar. Trend içerisinde yani değil mi? Normal bir hareket aslında bu. Ama bu işte SPX ve Nasdaq tarafında trend başlatamadıkları için biraz korku veriyor arkadaşlar. Yani olası daha da kötü bir hareketin olması durumunda onlar belki eski dipleri tekrar deneyip belki daha yeni bir dipler oluşturma ihtimali de devreye sokuyor. Kötü hava devam ederse. Ama şimdi şöyle yorumlamak gerekirse biraz fazla olmadı mı açıkçası? Yani özellikle Nasdaq ve SPX tarafında ya biraz fazla olmadı mı bu satışlar Yorumlaması yapılabilir. Belki önümüzdeki hafta piyasa ya diyecek ki ya biz biraz fazla sattık, değil mi? Çok fazla tepki verdik. Biraz yataya girdikten sonra piyasa şoku atlatacak. Ya diyecek ki önümüzde daha 2 ay var Fed toplantısına kadar. O süreçte değil mi? İki tane tarım dışı istihdam verisi, iki tane enflasyon verisi var. Yani bir de işte yıllık baz etkisi devreye girecek falan. Hani piyasa belki yavaş yavaş rayına girebilir arkadaşlar. Bunu da ekstra dip olarak söyleyelim. Ama biraz zaman alabilir yani. Özellikle de önümüzdeki hafta şöyle bir Perşembe Cuma'ya kadar bir görelim bakalım. Yani ne olacak, piyasa ne diyecek, Noel'e nasıl girecekler bir görmek lazım. Desteklerimiz, dirençlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım olumluya döner diyelim. Çünkü çok uzun bir zaman ABD endeksleri tarafında kötü fiyatlamalar oldu. İnşallah olumluya döner piyasa, dünya içinde bir rahatlama olur diyelim arkadaşlar. Şimdi bir dahaki videomuzda da altını değerlendireceğiz. Altın aslında güzel bir performans yakaladı. Gümüş tarafı güzel performans yakaladı ama son olaylarda onlar da nasibini aldı. Şimdi altında da bazı riskler var. Dolar endeksi tarafındaki yukarı yönlü hareket riski, yine tahvil tarafındaki yukarı yönlü riskleri 3. videomuzda değerlendireceğiz. 3. videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.